AK Parti'de Foça ile ilçe gençlik kolları son dönemde gençleri esir alan ve ölümlere yol açan sentetik uyuşturucu bonzaiye karşı savaş başlattı ve bu konuda bir basın açıklaması yaptılar. Şimdi kameralarımızı Foça'ya çeviriyoruz.
Son zamanlarda uyuşturucunun ilkokul seviyesine düşmesi, on bir yaşındaki kardeşlerimizin bile bu illete alışması bizi bir hayli derinden üzmüştür. Sentetik maddelerle yapılmış, temini kolay ve yaygınlaşmış olan bonzai adı verilen uyuşturucu maddesi ne yazık ki çevremize ölüm saçmaktadır.
AK Parti Foça İlçe Örgütü uyuşturucuya karşı savaş açtı. Basın açıklaması yapan İlçe Gençlik Kolları Başkanı Murat Yıldız, herkesi duyarlı olmaya davet etti.
Biz Foça Ak Gençlik olarak bonzai'ye karşı savaş başlatmış bulunmaktayız. Ve bu savaşa tüm halkımızın destek vereceklerine kuşkusuz inanıyoruz ve güveniyoruz.
Ardından sokağa geçen gençler bonzainin zararlarının yazılı olduğu broşürleri kapı kapı gezerek vatandaşlara dağıttı. Aydın'ın turistik ilçesi Kuşadası.